Arkadaşlar selamlar. Zamanında bir alastor peti almıştım. Bu da envanterde gezine gezine dört yüz seksen beş yaşını kutlamasını gerçekleştiriyorum. Buna bir pet efsunlama atayım dedim. Bir tane pet efsunlama. Ee, belki bir şey yakalarım. Yakalarsam da satarım. Zırhımı artı basarım veya aynı şekilde zırh denemesi gerçekleştiririz. Bir denemesini gerçekleştirelim. Umarım e, güzel bir pet tipi yakalarız. Nasıl değiştiriyorduk ya? Ha, buraya koymuşuz. Bunu da beceremedik. Evet. Ne diyorsunuz? Çok bir şey beklemiyorum arkadaşlar da. Bakalım. Beklesin. Genelde tip bir, iki, üç geliyor. Umarım yüzümü güldürür. Tip bir. H P'yi merak ediyorum. Vay be. Gitti. dokuz buçuk won gitti. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.